Gençler üzerinde uyandırıldı. Son derece yanlış.
Peki bir izleyici sorusu var, size soruyor. Çok sorular gelmeye başladı.
Hayırlı inşallah.
Elimden geldiğince sormaya çalışacağım. Diyor ki sorabilir misiniz? Tabii ki soracağız sorularınızı. Van'daki cami çıkışında gösterici olduğunu iddia eden kişiye öğle namazı kaç rekat sorusuna karşılık gelen dört tür cevabı neden bazı medyada yanlış olarak değerlendirildi diyor.
Tabii şimdi ama polisin yaptığı enayilik. Şimdi evet, hemen cevaplayayım.
Evet, kaç, <laughs> kaç rekat diye soruyor.
Şimdi polis orada camiden çıkanlara e, bir, bir kısım gösterici camiye sığınmış.
Evet.
E, kim gösterici, kim hakiki e, camiden çıkıyor anlamak için polis kapıda duruyor ve e, çıkanlara namaz kaç rekat diyor. Yahu kardeşim sen bu kadar mı cahilsin polis efendi?
İzleyici, izleyici de söylüyor, evet.
Bu kadar mı cahilsin polis efendi? Her mezhepte farklı kardeşim. Şafiler dört, Hanefiler beş. Şimdi çıkan Şafi ise dört rekat diyecek. Polis Şafiliği bilmiyorsa vay yanlış diye alıp götürecek.
Götürdükleri dört rekat, rekat demişti ama doğru, doğru Şafii adam.
Ama Şafi, Şafi mezhebi de dört rekat.
Evet.
Şimdi bunu bilmeyen bir e, polis kalkıyor da soruyor. Daha neler